Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ben iftar yemeği hazırlıyorum. İftar menüsü. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Sırasıyla sayacağım. Öncelikle çorbadan başlıyorum. Çorbada arkadaşlar dün mercimek çorbası yapmıştım. Ondan önceki gün domates çorbası. Yani onlar olduğu için bugün hazır bir çorba yapmak istedim. 3 çeşit çorbam var. İçinden birini seçip böyle yarım saat kala onu yapacağım. O yüzden çorba tarifini göstermeme gerek yok. Hazır çorba kullanacağım. Yemek olarak şöyle bir tavuk göğsü çıkardım. Bu buzu çözülüyor. Biz 3 kişiyiz bu arada arkadaşlar ve mantı falan da yapacağım için yemekleri çok az az yapmak istiyorum. Ertesi güne kalmasın çünkü kalınca yenmiyor maalesef. Şöyle 2 bardak pirinç arkadaşlar. Ben pirinci sahurda yiyorum. Üzerine birkaç bir şey ilave edip. O yüzden bunu 2 bardak yaptım. Yani yemeğin pirinç pilavı, hazır çorba, yoğurtlu sıkma mantı yapacağım arkadaşlar. Böyle içi patatesli, yoğurtlu ve üzeri böyle soslu bir mantı. Ana yemek olarak da patatesli böyle tavuklu fırında kremalı bir yemek yapmak istiyorum. Yani fırında kremalı tavuk patates. Onları tek tek size şimdi göstereceğim. Öncelikle pilavımdan başlayayım. Çünkü suyum kaynadı. Sesi gelmiştir size. Oraları hızlı bir şekilde geçelim. Ya da isterseniz anlatayım pirinci nasıl yaptığımı. Sonra da diğer şeyleri hızlandıralım. Evet, şöyle sıvı yağımı ve şehriyemi aldım. Güzelce kavuruyorum. Yarım tavuk bulyon ekliyorum arkadaşlar. Bunu böyle güzelce eziyorum. Arkadaşlar şöyle buzluğa tereyağı atmıştım. Ondan bir parça ekliyorum şimdilik. Şöyle tuz ilave ediyorum. Biraz daha koyacağım. Evet. Pirinçler böyle saydam bir renk alana kadar güzelce kavuruyorum. Ve böyle kaşıktan tek tek dökülecek arkadaşlar. Tek tek döküldüğü zaman pirinç güzel bir şekilde kavrulmuş demektir. Yani şöyle.
Yani kavruldu gibi bir şey. Biraz daha kavuracağım ve suyunu ilave edeceğim. Ben 2 bardak pirinç kullandım. O yüzden 2,5 su bardağı su kullanacağım. 4,5. Yani 1'e 2 ölçüsünü kullanıyorum. O buçuk da içindeki şehriyeler için. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Evet, şimdi suyunu ilave ediyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve şu kadar, şöyle 2 parmak kadar da şehriye için ekliyorum. Evet, bir karıştıracağım. Kısık ateşte, en kısık ateşte 15 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Kaynayınca altını kısın arkadaşlar. Zaten benim suyum kaynardı. Kettle'da kaynatmıştım. Şimdi altını kıstım. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Yaklaşık 15 dakikada hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımı bitirdim. Onu koydum, yani o pişiyor. Şöyle anneme küp küp bunu doğrattım. Patatesleri de küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Sonra içerisine buzluğa attığım biberden ekleyeceğim. Şimdi durun size göstereyim. Arkadaşlar şöyle paprika biberlerim vardı büyük büyük, şöyle dolma biber gibi sarı. Onları böyle uzun uzun doğrayıp buzluğa atmıştım. Omletin içinde falan güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Onu bunun içine de katacağım. Yani bunu da doğrayacağım. Şimdi patates, soğan da doğrayacağım arkadaşlar. Sonra hepsini kremayla karıştırıp fırına göndereceğim. Arkasında yazıyor 5 su bardağı suyla kaynayana kadar karıştırarak hemen hazır olacaktır. Evet, yemeklerime başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle soğan soydum. Bunları da şu şekilde iri iri içerisine ekleyeceğim. Evet, şöyle iri iri doğradıktan sonra biberlerimden ilave ediyorum. Şu şekilde bunları uzun uzun kızartmalık şekilde koymuştum arkadaşlar. Bu yemeğin içerisine kızarmış patlıcan da çok güzel gider. Normalde patatesi arkadaşlar önden kızartıp da ekliyordum. Ama şimdi hepsini çiğden ekleyeceğim. Çünkü vakit daha çok. O yüzden yetişir. Fırında pişsin ağır ağır. Evet, sarımsağı da ekleyelim hatta.
Şu şekilde bir saklama kabına koymuştum. O da azaldı. Evet, şu şekilde küçüklerinden ekliyorum. Evet, şöyle 2-3 parçaya böldükten sonra tepsimin içine alıyorum. Şimdi patateslerime geçeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimi de aynı. Şöyle küp küp doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle aldım. Şu şekilde tavuğumu da ekliyorum. Şimdi baharatlarını atıp fırına göndereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle krema kullanıyorum. O yüzden şu şekilde yarısını ekleyeceğim. Evet. Daha sonra kırmızı toz biber, kimyon, bir çay kaşığına yakın, karabiber, tuz. Tuzu da şöyle damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben şöyle 1,5 tatlı kaşığına yakın ekledim. Daha sonra şöyle sıvı yağ. Bu arada arkadaşlar fırınımı açtım. Fırınım alt üst ayarda. Şu an ısınıyor 200 derecede. Ama derecesini düşüreceğim ısındıktan sonra 180 derecede yine alt üst ayarda fanlı pişecek yavaş yavaş. Çok az bir su ekleyeceğim arkadaşlar şöyle köşelerinden. Evet arkadaşlar, şöyle bir pişirme kağıdını suyun altında güzelce ıslattım ve şöyle sıktım. Daha sonrasında üzerine şöyle ilave ediyorum. Şimdi ben bunu fırına gönderiyorum. Pirincim de pişti. Onu da şimdi size göstereceğim. En son çorbamı yapacaktım. Bundan sonra da mantıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, pirincim suyunu çekti. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle bir karıştıracağım.
Gayet güzel, gördüğünüz gibi pirincim olmuş. Şimdi altını kapatıp üzerini bir bezle örteceğim. İftara kadar hiç açmayacağım ağzını arkadaşlar. Eğer bir bezle örterseniz sıcaklığı da gayet iyi oluyor. Soğumuyor. Tekrardan ısıtmanıza gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar, buraları toparladım. Yemeğim pişiyor. Zaten pirincim pişmişti. Tekrardan bir özet geçeyim dedim. Çorbamı da yarım saat kala yapacağım zaten. Hazır çorba. Mantımın suyunu koydum arkadaşlar. Şimdi de onun sosunu hazırlıyorum. Yoğurtlu yapacağım bir kısmını, bir kısmını annem ayırmamı söyledi. Kendine salçalı yapacak herhalde. Şu şekilde arkadaşlar biraz sarımsak eklesem mi eklemesem mi bilmiyorum. Çünkü ben sarımsaklı yoğurtu hiç sevmem. Şu şekilde donmuş sarımsak rendeleyeceğim içine. Evet, sarımsağımı ekledim. Mantı haşlanırken suyuna tuz atmıştım. O yüzden buna çok az tuz ekleyeceğim. Şöyle bir göz kararı. Çok tuzlu olmasın. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Çok az. Belki sulandırırım. Mantıyı ekledikten sonra ona karar vereceğim. Yani su ekleyip eklemeyeceğime. Sosum bu şekilde hazır. Yoğurtlu mantının üzeri içinde şöyle bir sıvı yağ ekledim. Cezvenin içerisine salça yakacağım. Sadece böyle güzelce onu kavuracağım. En son üzerine dökeceğim. Zaten onu tabakladıktan sonra yaparım. Büyük ihtimalle siz görmezsiniz. Ama sosunu da göstermek istedim. Ben domates salçası kullanıyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı ekliyorum. Bunu güzelce kavurup ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle mantım güzelce kaynıyor. Şu kadar rendeledim. En son üzerine ilave edeceğim. Sonra da fırına koyup 2 dakika bekleteceğim. Evet, bitti gibi bir şey. Sadece hazır çorbam kaldı. Evet, şu şekilde haşlandı. Bir tabakta anneme ayırdım. Şimdi bunu bunun içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle güzelce karıştıracağım. Bu hazır arkadaşlar. Sosu da burada. Pilavım hazır. Yemeğim pişti. Arkadaşlar, onun üzerine kaşar rendelemiştim. En son kaşar ilave edeceğim. Hazır çorbam kaldı. Hazır çorbamı da şimdi yapacağım arkadaşlar. Evet, yemeklerim hazır. Burada çorbam.
Şöyle zaten bu hazır süzme mercimek çorbasıydı. Şöyle yoğurtlu mantım, sıkma, şöyle patatesli pirinç pilavım, tereyağlı ve burada da fırında kremalı kaşarlı tavuk patatesim arkadaşlar. Burada da mantımın sosu var. Onu en son tabaklara bölünce ekleyeceğim. Evet. Yemeklerim bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim ilk gün iftar yemeğim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ve videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar.